Merhaba arkadaşlar. Bugün jumpluyoruz. Uçarak koparak gidiyoruz. Jumping, jumping. Sıçramaya devam ediyoruz arkadaşlar. Jumplara devam ediyoruz. Uçuyoruz. Nasıl sıçrıyorum ama. Sıçramak güzeldir. Şimdi devam edelim arkadaşlar.
Neyse, bu kadar meditasyon yeter. Birazcık da yolumuza bakalım.
Fazla durmayı sevmiyorum. O yüzden hemen sıçrıyorum. Hemen zıplıyorum. Zıp hop sıçramak derken bir bakıyorum oradayım. İşte böyle.
Çok yorucu ya.
Nasıl ama? Güzel sıçrıyorum değil mi? Devam edelim şimdi. Zıplamak değil de şimdi de uçmak istiyorum. Sıçramakta üstüme yoktur gördüğünüz gibi. Devam edelim. Şuradan hemen şöyle bir sıçrama daha. Çok yoruldum sıçrayarak. Devam edelim. Yani fark ettiniz mi bilmiyorum ama bazen paranormal olaylara şahit oluyorum gibi böyle ışıldaklı parlak şeyler görüyorum. Neyse arkadaşlar, gece çok gezdim. Şimdi de boyut atlayalım, gündüze geçelim. Jump.
İşte böyle devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi şuradan bir sıvışalım. <clears throat> Düt ne ya? Düt ne? Sana da düt. Şuraya bir sıvışabilir miyim? Teşekkür ederim. Oo, start stop var arabanda. Çok iyiymiş. Bu kavşağı da bir geçelim. Burası Çinçindere. Esenler Çinçindere. Gazlayalım.
Önüme geçersin ha seni tarla faresi seni. Polis cenaze arabası varsa kötü şeyler vardır dedim ama her şey hayırlı gözüküyor. Gel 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 gel. Hadi hadi hadi. Nereye gidiyorsun? Çok sakin. Senin sinyalin yok mu lan senin? Yeni mi yapıyorsun sinyalini? Cemaat sandım. Ha şöyle. Burada durdurayım mı videoyu ya? Yok ya, ileride durdururum. Bunlar da gitmez 2 saat şimdi ya. Ah, mt 07. Geç teyze geç. Sana ne zararımız olur ne de kârımız. O fan çalışıyor. Isındı mı motor? Bakalım yazın ne yapacağız bu böyleyse. Eski Menderes Ortaokulu. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.